n8n son zamanlarda çıkmış en iyi yazılımlardan birisi. İnternette ve hayatınızdaki her şeyi, aklınıza gelebilen her şeyi otomasyona bağlamanıza olanak sağlıyor. Belgelerinizle konuşabiliyorsunuz. Sizin yerinize haberleri çekip özetleyebiliyor. Telefondan birisine cevap verip randevu almasına izin verebiliyor. Kalorinizi takip edebiliyor. Video kurgulayabiliyor. Makale yazabiliyor ve yaptığınız harcamaları takip edebiliyor. Bunlar benim kafamdan saydığım birkaç tanesi. Akıllı eviniz varsa mesela evinizdeki cihazlara bağlanıp sizin yerinize belli saatlerde belli işlemler gerçekleştirmesini bile isteyebilirsiniz. Bu videoda n8n'i nasıl hızlıca kurup kullanmaya başlayacağınızı göstereceğim ve videonun sonunda akıl almaz n8n şablonlarına da beraber bakacağız. Hazırsanız başlayalım. n8n'in ana sayfasına girdiğimizde hemen örneklerle karşılaşıyoruz. Burada işte IT operatörü olarak, güvenlik operatörü olarak, development operatörü olarak ya da işte satışta çalışan birileri olarak ne yapabileceğinizi gösteriyor. Bunların hepsine bakacağız. Hayatınızda uygulayabileceğiniz örnekleri size göstereceğim. Ve aşağı indiğimizde 500'den fazla entegrasyon olduğunu söylüyor. Aklınıza gelebilecek herhangi bir uygulamayı n8n'e bağlayabiliyorsunuz. Zaten n8n'i güçlü yapan şey de bu. n8n'e her şeyi bağlayabildiğiniz ve işlemler gerçekleştirebildiğiniz için aklınıza gelebilecek her şeyde otomasyon yapabiliyorsunuz. Uygulamayı desteklemese arka plandaki protokolleri destekliyor. Yine istediğiniz her şeye bağlanabiliyorsunuz. Burada tabii çok bilgi var. n8n'e girdiğinizde kafanız karışabilir ama bizim burada yapacağımız şey aslında şuradaki GitHub'a basmak. GitHub'a bastığımızda burada GitHub sayfasına yönlendirileceğiz. Ve aşağı indiğimizde burada Deploy with Docker yazdığını göreceğiz. Buna tıklayacağız. Burada aslında bizim için adım adım ne yapmamız gerektiğini yazıyor ki çok basit n8n'in kurulumu, şimdi göreceksiniz. Docker ile birlikte kuracağız. Tabii n8n isterseniz bir sanal makineye kurabilirsiniz. Bir bilgisayar evinizde var olan ekstra bir cihaza kurabilirsiniz. Ama 7/24 bir yerden erişmek istiyorsanız buluta kurmanız önemli. Buluta kurduğunuzda veri merkezlerine çalışan bir sunucuda 7/24 erişebiliyorsunuz. Buluta kurulum yapmak için Hosting Dünyam'ın web sayfasına geliyoruz. Buradan size tavsiyem server kısmına tıklayıp VDS server'a tıklamanız. Ardından TR VDS 3 paketini satın almanız n8n için yeterli olacaktır. Hatta artacaktır bile. 2 çekirdek işlemci, 3 GB RAM sağlıyor ve 30 GB da disk alanımız var. Trafiğimiz ise limitsiz. Buradan sipariş ver tuşuna bastığımız zaman önümüze seçenekler çıkacak. Aylık, 3 aylık, 6 aylık, yıllık fiyatlar var. Yıllık alırsanız 10 ay ödeyip 12 ay kullanıyorsunuz, haberiniz olsun. 2 ay bedavaya gelmiş oluyor. Burada ekstra bir şey talep etmek istiyorsanız edebilirsiniz ama ben devam et tuşuna basacağım. Ardından ödeme yap deyip ödememizi bitireceğiz. Hizmetlerim kısmından satın aldığımız VDS sayfasına geldiğimizde burada bizi bir panel karşılayacak. Yapmanızı istediğim şey kurulum yap tuşuna basmanız. Buradan istediğiniz Linux işletim sistemini seçebilirsiniz ama ben Debian sevdiğimden Debian 12'yi seçeceğim. Burada rastgele bir şifre üret diyebiliriz. Şifremizi de görüntüleyebiliyoruz. Daha sonrasında yükle tuşuna basacağız. Yaklaşık bir 5-10 dakika içerisinde kurulumunuz tamamlanacak. Kurulumunuz tamamlandıktan sonra sizden hangi işletim sistemini kullanıyorsanız oranın terminalini açmanızı istiyorum. Windows tarafında Windows ikonunuza sağ tıklayıp komut satırını aç diyeceksiniz. macOS tarafında yine zaten uç birim için ayrı bir uygulama var. Linux'ta da terminalimizi açıyoruz. Ve buraya SSH diyoruz. Ardından root at, az önce satın aldığımız sunucuya geliyoruz. IP adresini kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz.
Ardından Enter tuşuna basıyoruz. Burada size normalde bir şifre soracak. Ben SSH anahtarımla girdiğim için şifre sormadım. Şifrenizi belirlediğiniz şifreye girdiğinizde sizi buraya atacak. Ve buradan sonrası kolay. Tavsiyem yine burada bir apt update, ardından apt upgrade demeniz. Bu sayede sisteminizi güncelleyeceksiniz. Ben de her şeyi güncel diyor ama güncel olmasaydı apt upgrade yapacaktım ve güncellenecekti. Daha sonrasında bir kez de yeniden de başlatabilirsiniz sunucunuzu. Reboot yazarak yeniden başlatın ve bu ekrana gelelim. Öncelikle burada yapmamız gereken şey sistemimize Docker kurmamız lazım ki Docker'ı buradan çalıştırabilir. İnternette Docker Debian install'ı yarattığımda bu sayfaya geliyoruz. Install Docker Engine on Debian. Daha sonrasında bu komutları kullanacağız aslında. İlk olarak bu komutları kopyala yapıştır yapabiliriz. Sudo komutu yok diyor. Dolayısıyla apt install sudo dememizde fayda var. Bazı Debian kurumları çok minimal geliyor. Sudo bile olmuyor içerisinde. Şimdi enter'layacağım. Ardından şu ikinci kısmı enter'layacağım. Ve son olarak sudo apt update diyoruz. Şu an Docker'ın URL'sini paket sistemimize eklemiş olduk. Ardından burayı kopyalayacağız. Gereken bütün Docker paketleri bununla birlikte kurulmuş olacak. Şimdi n8n kurulum sayfasına geliyoruz. Öncelikle ilk komutumuz docker volume create n8n data. Bu n8n verilerimizi barındıracağımız yer oluyor. Enter diyorum ve n8n data yazdığını göreceğiz. Yani volume'ümüz başarılı bir şekilde oluşturuldu. Daha sonrasında bu komutu kopyalıyorum ve isterseniz burada bir text dosyası açabilirsiniz kendi bilgisayarınızda herhangi bir edit yapmak istiyorsanız. Mesela burada neyi değiştirebiliriz? Portu ellememize gerek yok. Burada your time zone diyor. Bu kısmı değiştirebiliriz. Ne yapacağız? Bunu kopyalayayım. Şöyle replace tool'a geldiğimde Europe İstanbul yazacağım. Ve replace all diyelim. Şu an Europe İstanbul olarak değiştirdik zaman dilimimizi. Ardından başka da bir şey değiştirmemize gerek yok burada. Bunu kopyalıyorum. Geliyorum, olduğu gibi buraya yapıştırıyorum. Enter'ladığımda bizim için gereken bütün paketleri çekip kurulumu bitirecek. Evet, şimdi kurulum tamamlandı. Bize diyor ki localhost 5678'den erişebileceksiniz diyor. Yalnız terminali şu an kullanamadığımızı görüyorsunuz. Bunun nedeni aslında bir hata yaptık. Yani çok da hata denmez ama Ctrl C tuşuna basıp kapatabiliriz her şeyi. Yukarı gelip bir ok tuşuna yukarıya basıp tekrar aynı komuta geldiğimizde burada Docker'a bir de D komutu verirsek arka planda çalıştır anlamına geliyor. Bu sayede terminali tekrar buradan kullanabileceğiz başladığında. 5678 portunda çalışıyor demiştik. Normalde sunucunuzun IP adresi neyse, öncelikle sunucunuzun IP adresi tabi panelinizde yazıyor. Şu panelde yazıyor IP adresiniz bu. Buraya geliyoruz. 5678 yazıyoruz ve bize bir uyarı verecek. Şu an HTTPS değil siteniz diyor. Çünkü IP ile bağlanıyoruz. Henüz bir alan adı bağlamadık. HTTP olarak devam et dediğimde şu an siteye <laughs> erişiyorum ama bir hata veriyor. Diyor ki HTTPS ile n8n'e gel yoksa erişemez. Aslında erişebilirsin. n8n Secure Cookie Environment'ını false'a çevirirsen başlangıçta, yani şurada bir environment geçersek -e diye geçiyoruz ya. False diye geçersek aynı şekilde -e diyelim. Normalde n8n secure cookie n8n secure cookie eşittir false yazarsak burada olacak diyor. Ama tabii ki HTTPS ile bağlanmamız dışarıya açacağımız için önemli. Peki nasıl HTTPS ile bağlanacağız? Ben bunun için Cloudflare öneriyorum. Cloudflare Tunnel öneriyorum. Kurması çok basit. Alan adınızı bağlaması birkaç dakikanızı alıyor. Henüz eklemediyseniz Cloudflare hesabınızı açtıktan sonra onboard a domain diyeceksiniz. Ardından burada halihazırdaki alan adınızı ekleyebilirsiniz. Ücretsiz, herhangi bir para talep edilmiyor. Cloudflare'de göstereceğim her şey tamamen ücretsiz. Buradan işte alan adınızı söylüyorsunuz. Alan adınızı yazıyorsunuz ve neredeyse şu an alan adınız Cloudflare'e aktarıyorsunuz. Ardından sol tarafa geldiğinizde Zero Trust'a basacaksınız. Zero Trust'a basıp Network'e geleceksiniz ve Manage Tunnels'a geleceksiniz. Sağ taraftan da Add a Tunnel diyeceğiz. Yeni bir tünel eklemek istediğimi söylüyorum. Mesela buraya n8n test tünelim yazabilirim ya da ne yazmak istiyorsanız. Save Tunnel diyeceğim ve ardından Docker'a tıklayacağız. Halihazırda zaten Docker ile kurulum yaptığımız için n8n'in sistemimizde Docker var. Bunu kopyalıyoruz. Yine sunucumuza gelip yapıştırıyoruz. Sadece burada size tavsiyem, yine aynı şekilde D yazın ki terminalimize erişebilelim. Run -d yazıyorum. Enter diyorum. Ve bizim için Cloudflare Tunnel sistemimize kurulmuş olacak. Sorunsuz bir şekilde başladığına aşağıdan şöyle güncellendiğinde Searching for Connectors diyor. Şu an bağlandığını söylüyor. Next diyeceğim. Daha sonrasında burada n8n'i nereye kuracaksanız n8n'i direkt normal alan adınıza da kurabilirsiniz ama ben n8n testi yazacağım. HTTP seçiyorum. Ardından buradan IP adresimi ve portumu belirtiyorum. Daha sonrasında Complete Setup diyorum. Bu kadar, artık n8n'e erişebiliyor olmamız lazım. Tekrar geldiğimde buraya n8n testi .yusufipek.me yazarsam enterladığımda n8n sayfası bakalım geliyor mu? Geliyor. Evet, problemsiz geliyor. Burada bir hesap oluşturacağız. Öncelikle bir e-mail yazalım diyor. Ben rastgele bir e-mail oluşturdum. İşte Yusuf İpek. Buralara tabii gerçek isminizi falan vermek zorunda da değilsiniz. Hani istediğinizi verebilirsiniz ama e-posta adresini gerçek verin çünkü bir anahtar gelecek. O anahtarı girmeniz lazım ya da işte benim yaptığım gibi geçici bir e-mail, e-posta adresi de verebilirsiniz. Next diyorum. Daha sonrasında burada sorular soruyor. Direkt get started de diyebilirsiniz. Yapmak zorunda değilsiniz. Buraya bir e-posta adresine bir lisans anahtarı göndereceğim diyor. Tamam diyorum. Send me a free license key. Daha sonrasında sağ alt tarafta usage and plan diye bir link çıkacak. Buna tıkladığınızda buradan enter activation key diyeceğiz ve buraya e-postamıza gelen anahtarı gireceğiz. Evet, aktivasyon kodumu girdiğimde sol alttan göreceksiniz. License activated yazıyor. Sayfayı da yenilediğimizde Community Edition Registered yazdığını görüyoruz. Peki, n8n kurulum bu kadardı. Şu an istediğinizi yapmaya başlayabilirsiniz. Çok kısa, hızlı, uğraştırıcı olmayan bir kurulum.
Burada iki seçenek var. Start from scratch, test simple AI agent example diyor. Mesela test simple AI agent example diyelim. Bize gösterme amaçlı. Burada bize gösterme amaçlı bir mesaj aldığında agent'a gidiyor. Agent da burada kendi sistem promptunu takip ederek bir şey yapıyor. Ama bunun için tabi buraya bir model bağlamamız lazım. Mesela burada OpenAI modeli bağlamış ama OpenAI modeli olmak zorunda değil esasında. Mesela chat model artı dediğimde burada bir sürü şeyi bağlayabiliyorum. İşte Anthropic bağlayabiliyorum. Azure, AWS var, OpenRouter var, Ollama var, xAI var. Mesela ben OpenRouter kullanmayı seviyorum genelde. OpenRouter'ı seçebilirim. Ardından burada Credential to Connect with diyor. Create a new credential dediğimde buraya OpenRouter API anahtarımı gireceğim. Save tuşuna bastıktan sonra, API anahtarınızı girdikten sonra burada modeller var. Hatta OpenRouter'ın ücretsiz modelleri falan da var. Free yazarsak muhtemelen çıkacak. <laughs> Sallıyorum. İşte neymiş? Mistral 7B Instruct Free diyor. Llama 4 Scout Free. Burada ücretsiz modeller de var. İstediğinizi veyahut da tabii ki krediniz varsa ücretli versiyonları da deneyebilirsiniz. Burada ne bileyim diyelim Llama 4 Scout Free diyelim. Daha sonrasında geri geldik. Merhaba de diyor. Mesela hi yazayım. Bakalım. Şu an agent'a gitti mesajımız. Agent modelimizle iletişime geçiyor. n8n'e hoş geldin. Agent'ına hafıza ekle diyor. Burada memory'e tıkladığımızda simple memory diyebiliyoruz ve son, sallıyorum işte 5 konuşmayı, son 10 mesajı hatırla diyebilirsiniz. Varsayılan da 5 var. Diyelim 5'te kalsın. Şu an 5 mesajı da hatırladı. Memory ekledikten sonra bana söyle diyor. Tamam, ekledim diyorum. Daha sonrasında diyor artıya tıkla tool'dan ve buraya işte Google Calendar yaz diyor. Burada takviminizi bağlayabiliyorsunuz. Bu arada sadece Google Calendar varmış. Daha fazlası da vardır diye düşünmüştüm ama Tools kısmında tabii bir sürü şey var. Ama başka araçların da olacağını <laughs> ümit etmiştim. Peki, Calendar yazalım. Google Calendar'ı ekle ekle diyor. Tabii bunun için de yine Google Calendar hesabımızı bağlamamız lazım. Ben şu an şimdilik bağlamayacağım. Yani zaten Google Calendar kullanmıyorum. Dolayısıyla bağlamakla da uğraşmak istemiyorum. Ama işte buradan basit bir şey eklediğimizde muhtemelen takvime otomatik bir event oluşturacaktı. Bir mesaj geldiğinde takvimde otomatik event oluşturur. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Diyelim bir e-posta geldiğinde ve e-postanın içeriğinde şu varsa takvimimde otomatik event oluşturur. Basit bir otomasyon mesela gayet yapılabilir. Ve bunlar bağlanabiliyor birbirine dikkat edecek olursanız. Peki, leave without saving diyeceğim. Burada arşive atacağım. Ana sayfanıza geldiğinde create workflow diyebiliyorsunuz. Ve sizi burada bomboş bir ekran karşılıyor. Bu bomboş ekran içerisinde add first step, ilk adımını ekle. Ve bu arada bu uygulamanın Türkçesi var mı merak etmiyor değilim. Mesela gelelim, ayarlara gelelim. Galiba Türkçe ekleyemiyoruz, öyle bir şey yok. Peki, İngilizce devam edeceğiz. Buraya geldik, add first step'e tıklıyoruz. Burada birkaç tane seçeneğimiz var. Şimdi burada n8n workflow'umuzun çalışması için birden fazla seçeneğimiz var. Ya elle tetikle diyebiliyoruz. Sadece ben çalıştır dediğimde çalışsın olabiliyor. Ya bir uygulama sinyal gönderdiğinde ya mesela bir takvim belirleyebiliriz. Hani işte her gün saat şurada çalıştır diyebiliyorsunuz. Bir webhook call geldiğinde, yani bir uygulamadan yine sinyal geldiğinde diyebiliriz. Mesela uygulamanız belli bir şey olduğunda webhook isteği gönderebiliyor. Bu da n8n'e sinyal veriyor çalışması için. Bir form dolduğunda, mesela form dolduğunda şöyle bir entegrasyon oluşturabilirsiniz. Diyelim işte müşteri kazandınız, form doldurdu. Müşteriniz sizinle konuşmak istiyor. Formu doldurur doldurmaz mesela otomatik bir AI agent'ı arayabilir. İşte birkaç soru sorabilir. İşini sorabilir. Kaç kişiyle çalışıyorsun? Tam olarak ne istiyorsun tarzı işte belli başlı sorular sorabilir. Onu daha sonrasında transkripte çevirip size iletebilir. Ardından n8n otomatik bir yine aynı şekilde ne zaman müsaitsin sorusunu sorarak event oluşturabilir. Yani bir toplantı oluşturabilir. Bu toplantıyı da takviminize kaydedebilir. Mesela çok basit bir otomasyon. Basit diyorum. Gerçekten basit. Buna tıklarsak yapabilirsiniz. Chat mesajı aldığınızda diyebiliyorsunuz. Ardından Other Ways'e tıkladığınızda IMAP bir e-posta geldiğinde tetikleyebiliyoruz. Bir hata aldığımızda tetikleyebiliyoruz. Sunucumuza bir dosya geldiğinde, bir dosya oluştuğunda tetikleyebiliyoruz. MCP Server, Model Context Protocol, yani AI araçlarının kullandığı serverlar. MCP Server tetiklendiğinde yine bu workflow'u tetikle diyebiliyoruz. Ve bir sürü tetikleme yöntemi var gördüğünüz gibi. Çoğunuz burada işte belli bir webhook isteği olduğunda veyahut da işte her gün, her gece gibi ayarlamalar yaptığında çalışmasını isteyeceksiniz. Şöyle basit bir şey yapabiliriz. Diyeceğim ki on a schedule, her gün diyeceğim saat sabah 8'de. Burada dakikasını da saat 8:10 gibi onda yapabiliyorsunuz istiyorsanız. Her gün saat 8'de bunu çalıştır diyeceğim. Peki ne yapsın? Öncelikle burada bir AI agent'ı oluşturacağım. Geleceğiz buraya. Chat model'ıma geliyorum. Open Router yazıyorum. Tabii siz burada istediğinizi seçebilirsiniz. Open Router. Buraya Grok 4 Fast yazıyor. Grok 4 Fast olabilir. Evet, Grok 4 Fast. Memory içinde yine Simple Memory ekleyebiliriz. 5 tane 5 mesajı hatırlayabilir. İhtiyacımız olmayacak pek ama AI agent'ına geliyoruz ve burada sistem mesajı bırakacağız. Şunu istiyorum AI'dan. Her gün sabah 8'de kritik olan haberleri, kritik olan gündem haberlerini, bunu işte teknoloji diye kişiselleştirebilirsiniz yahut işte siyasi gündem olabilir. Neyse, neyi takip etmeyi seviyorsanız. Her gün kritik olan ilk 10 haberi, 5 haberi özetleyip bana ver. Teknoloji gündeminde ki son 10 kritik olayı, 10 önemli olayı bana özetle, bana liste halinde aktar ve özetle, kaynakları bağlantı olarak ver diyeceğim. Ardından buraya bir de şey de diyebiliriz. Define below prompt user message başla diyebiliriz. Daha sonrasında çalışıp çalışmadığını test etmek için execute step diyebiliriz. No session tamam, simple memory'ye ihtiyacımız yok. Simple memory'yi siliyorum. Execute step diyelim. Evet, gördüğünüz gibi burada çıkardı. Apple Vision Pro karışık gerçeklik gözlüğünü satışa çıkarttı. OpenAI GPT-4 <laughs> Bir dakika, bu şu an güncel haberleri çekemiyor mu acaba?
Evet, güncel haberleri çekemiyor olabilir. 10 önemli olayı arat. İnternette arat desem acaba. Çünkü bildiğim kadarıyla Grok 4'ün kendi içerisinde OpenRouter AI modellerine gelecek olursak Grok 4 Fast kendi içerisinde aratma imkanı vardı diye biliyorum. Bakayım. Şimdi şöyle bir mevzu varmış. Eğer ki online eklersek, yani mesela burada diyelim fixed'e gelelim. Grok 4 Fast yazarsam, Grok 4 Fast Expression'a gelip iki nokta üst üste online yazarsam internete erişebiliyormuş ama bunu yaptığında bile iyi sonuçlar elde etmedi. Belki burada yapmamız gereken şey tool'a gelip search aracı bağlamak olabilir. Elasticsearch ya da işte SERP API, Google Search'ı kullanabiliyormuş. Yalnız ben bunu yapmak yerine şöyle basit, daha basit bir şey yapacağım. Buraya geleceğim. Benim mesela çok sevdiğim, teknoloji takip ettiğim yerlerden birisi Ars Technica. Ars Technica'ya geldim. Burada işte AI için neyi takip etmek istiyorsanız ben burada genel teknolojiye geleceğim. Bunun RSS'i olması lazım. Yok, bakalım. Burada en aşağıda Ars Technica'da RSS feeds var. Burada All News diyebiliriz. All News'e tıkladığımda burada RSS akışını bize veriyor. Daha sonrasında n8n'e geri geliyorum. Buraya bir tane daha nodül ekliyorum. RSS yazıyorum. RSS read'e tıklayacağım. URL'yi vereceğim. Bakalım RSS'i alıyor mu? RSS'i alıyor. Problem yok. Daha sonrasında AI agent'ıma geri geliyorum. AI agent'ıma burada link ve boşluk bırakıp content'i veriyorum. Bu da içeriği okumasını sağlayacak. Hatta bir de şuraya title da verebilirim. Bu da direkt içeriği AI agent'ıma vermiş olacağım anlamına geliyor. Sana verilen haberleri liste formatında Türkçe olarak özetle diyorum. Şimdi execute step diyelim. Bakalım şimdi nasıl bir sonuç verecek. Evet, gördüğünüz gibi bu sefer düzgün bir şekilde çalıştı. Mesela burada işte Cursor'ın yeni kodlama modeli. Cursor ilk kez rekabetçi bir kodlama modeli olan Composer'ı tanıttı. Veyahut da iki Windows güvenliği açığı, biri 0 gün falan filan, neyse. Burada haberleri tek tek görüyorsunuz. Yani son 20 haberi, Ars Technica'nın yayınladığı son 20 haberi bu şekilde özetledi. Şimdi burada yapabileceğim şey, bunu özetledi. Bir de ek olarak bana bir şekilde mesaj atmasını sağlayabilirim. WhatsApp mesajı olarak göndermesini sağlayabilirsiniz. Telegram diyebiliriz. Telegram'ı kurması çok kolay. O yüzden Telegram'ı gösterebilirim. E-posta olarak atmasını sağlayabiliriz. Send email diyebilirim mesela. Send email'e bastığımda bakın send email, burada tabii yeni bir kullanıcı adı, şifre, mail hesabınıza bağlanmanız lazım. Yoksa diğer türlü nasıl gönderecek ayrı hikaye. Mail gönderebiliriz. Kendimize günlük olarak mail atabiliriz. Ya da mesela işte Telegram kurması, kullanması çok kolay. Send a message diyebilirim. Send a text message diyebilirim. Ardından burada create new credential diyorum. Access token istiyor. BotFather'a geldiğimde new bot diyeceğim. İsmi ne olacak diyor. İşte teknoloji özeti alt tire günlük alt tire bot yazacağım. Virgülle bitirdiğim için problem oldu.
Bu olmaz diyor çünkü galiba Türkçe karakterler girdim. Özet alt tire haber alt tire bot yazayım. Bu halihazırda alınmış. Peki haber alt tire bot. Şu an bize bir token verdi. Bu tokeni kopyalıyorum. Buraya geliyorum, yapıştırıyorum. Save diyorum. Tamam, test ettim, problem yok diyor. Daha sonrasında output'u alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Tamam mı? Buraya da chat ID'mizi istiyor. Chat ID'nizi bulmak için de yapmanız gereken şey, chat'e geliyorsunuz. Saved Messages kısmına geliyorsunuz. Buradaki bu yukarıdaki kodu kopyalıyorsunuz. Bu sizin chat ID'niz. Şu an execute step diyelim. Bad request verdi. Nedeni muhtemelen chat not found. Bir dakika. Hashtag diyeyim. Chat not found diyor. Öncelikle şey yapmamız da gerekebilir. Bu haber botuyla konuş dememiz gerekebilir. Start diyelim. Şimdi tekrar deneyelim. Evet. Şu an geldi gördüğünüz gibi. Mesajlar tek tek bize geldi. Hashtag olmayacak bu arada başında. Bir de botunuza gelip start demeniz lazım. Yoksa olmuyor. Bakın şu an bütün mesajları bize tek tek gönderdi. Tabii bunu çok daha farklı şekilde yapabilirsiniz. Yani şu an belki mesajlar baktığınızda çok hoşunuza gitmemiş olabilir ama tabii ki yapay zekaya mesajları özellikle şöyle gönder, şöyle yaz vesaire diyebiliyorsunuz bildiğiniz üzere. Yani ben şu an rastgele size örnek olması açısından gösterdim. Ve burada istediğiniz gibi sadece Telegram mesajı değil, Telegram en kolaylarından birisi olduğu için gösteriyorum. Başka her türlü şekilde yapabilirsiniz. Peki. Ve bunu uzatabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Şimdi size insanların n8n'le yapmış olduğu belli başlı otomasyonları göstermek istiyorum. Ve buradaki otomasyonların hepsini tek tıkla kendi n8n sunucunuza kopyalayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Rastgele bakalım. Mesela burada kişisel hayat yönetimi diyor. Telegram, Google servislerine bağlanarak ve sesli AI ile konuşabiliyormuşsunuz. Buraya geldiğimizde yaptığımız şey neymiş? Telegram'dan bir mesaj alabiliyoruz. Daha sonrasında voice mesajı alırsak bunu bir metne çeviriyor ve Jackie AI adını verdiği sesli asistana aktarıyor. Sesli asistan da size galiba, bakalım Jackie, yo, Jackie AI asistan diye bir şey aktarıyor. Daha sonrasında burada birkaç seçenek var. Sesli mesajınızı aldığı zaman bir görev oluşturabiliyor. Yani mesela bana bugün işte şunu yapacağım, liste ekle diyebiliyorsunuz. Veyahut da şu e-mail bana lazım, e-maili bana getir diyebiliyorsunuz. Size geri mesaj veriyor. Veyahut da şu kişiye şu e-maili gönder diye sesli mesaj atabiliyorsunuz. E-maili gönderiyor. Takviminizde sorabiliyorsunuz aynı şekilde ve size geri mesaj atıyor. Yani bu mesela basit bir şey olmuş. Basit bir otomasyon yapılabilir. Daha da genişletebilirsiniz tabii. Bakalım, database'inizle chatleşebilirsiniz diyor. <laughs> Veri tabanınızda ne var ne yok bunu sorabiliyorsunuz. Hatta yine aynı şekilde az önceki insan yaptığı gibi sesli mesajlaşma da yapabilirsiniz. Neden olmasın. Bu benim sevdiklerimden birisi. Nutrition Tracker.
Kalorinizi takip ediyorsunuz. Google Sheets üzerinden, yani bildiğiniz veri tabanı olarak Google Sheets'i kullanıyorsunuz. Ama kalorinizin takibinin frontend'ini Telegram üzerinden yapıyorsunuz. Telegram'dan mesaj gönderdiğinizde işte bir yemeğinizin fotoğrafını çekiyorsunuz. Ardından otomatik olarak onu yapay zeka araçlarına gönderiyor. Kalorinizi tahmin ediyor ve Google Sheets'e yazıyor. Muazzam bir şey. <laughs> Normalde bunun için para talep ediyor birçok uygulama. n8n'le yapabiliyorsunuz. Kompleks gözüküyor ama aslında o kadar kompleks değil. Burada sadece tutorial niteliğinde nasıl kurabileceğinizi göstermiş. Yoksa o kadar kompleks bir şey değil. Mesela bu da yine paralı satılan bir şey. Basic Automatic Gmail Email Labeling. Sizin e-postanıza bir mesaj geldiğinde yapay zekaya gönderiyor. Yapay zeka diyor ki bunun için bir etiket oluştur ya da şu anki etiketlere bak, hangisi uygunsa etiketi yapıştır. İşte bu etiket acil olabilir, işte iş olabilir, okul olabilir, neyse. Ona göre bunları etiketliyor. Sizin de e-postanızda neyin önemli neyin önemsiz olduğunu kolay bir şekilde görmenize olanak sağlıyor. Güzel bir basit otomasyon. Ve ama bu otomasyon için insanlar para talep ediyor sizden. Bunun gibi burada bir sürü otomasyon var. Bakabilirsiniz, size ilham olabilir. Ama günün sonunda n8n'le yapabileceğiniz şeyin limiti yok. Normalde tekrar eden birçok işi n8n'le kolay bir şekilde otomasyona bağlayabilirsiniz. n8n sunucumuzu kurduğumuza göre size bir soru sormak istiyorum. VPN sunucunuzu nasıl kuracağınızı biliyor musunuz? 5 dakikada VPN sunucunuzu kurmayı öğrenmek için daha önceden çektiğimiz şu videoyu izleyebilirsiniz.